Arkadaşlar merhaba. altıncı sınıfların çemberle alakalı sorularıyla başlıyoruz. Birinci soru. Yukarıda O merkezli çember için aşağıdakilerden hangisi çemberin yarı çapıdır? Çemberin yarı çapında zaten çemberin sınırlarını kontrol ettikten sonra merkezle temas eden noktayı görün. Merkezle temas eden nokta çemberin üzerine buluşmalıdır. Diğerlerinde olmadığını görüyorsunuz. O'dan A'ya kadar. O'dan A'ya kadar. A şıkkı. Testte ikinci sorumuzu okuyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki nesnelerden hangisinin yardım almak çember çizmede kolaylık sağlar? Kitap, terlik ve tırmık olamaz. Tabak şekil itibariyle yuvarlak olduğu için çember çizmemize kolaylık sağlar. Arkadaşlar dokuzuncu soruya gelelim. Bir çember üzerinden olan iki noktayı birleştiren en uzun doğru parçasının uzunluğu on iki santimetre ise çemberin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Çemberimizi düşünüyoruz. İki nokta arası en uzun uzak mesafe on iki santimmiş. Bu R R'de iki parçaya bölünmüyor muydu? on ikinin yarısı altı ve altıdır. Cevabımız da yarıçap olarak kaçmış? altı. B şıkkı. Arkadaşlar beşinci soruda yukarıda dikdörtgen içerisine çizilebilecek en büyük çemberin yarıçapı soruluyor. Ne soruluyor? Dikdörtgenin içine çizilebilecek en büyük çember soruluyor. En büyük çember sorulabiliyorsa, dikdörtgen içinde sınırlarımız varsa küçük kenarı dikkate almalıyız. Neymiş? Küçük kenarı. Küçük kenarımız bizim ne kadar verilmiş? dört santim diye verilmiş. Bakın burada da dört santim. Hayalimizde şu çemberi buraya yerleştirirsek bakın burası çapıdır. Ve burası ne kadardır? dört santimdir. iki iki bölünür. Yarıçapımız kaçmış? iki. Doğru cevap D şıkkı. Arkadaşlar sekizinci sorumuz yine bir şekil sorusu. Şekli düzgün şekilde bir okuyalım. Yarıçap uzunluğu iki santim verilmiş. Yarıçap artık her yerde iki. Yarıçap R parçamız iki. Olan çemberlerden oluşturulan yukarıdaki şekilde A B C çemberleri merkezleridir. Buna göre A B C üçgeninin bir kenar uzunluğu A B C üçgeni soruluyor. Bakın bir kenar uzunluğunu arıyoruz. Bu kenarda kaç tane yarıçap varsa uzunluk o kadardır. Bakıyoruz burada bir parça var. iki, üç, dört. Tekrar burada bakarsak bir yarıçap, iki, üç, dört. Tekrar burada bakalım. bir, iki, üç, dört. dört kere iki, sekiz. Cevap D şıkkı. Arkadaşlar onuncu sorudayız. Şekilde E Y P H dikdörtgeni diyor. E Y P H dikdörtgeni. Dikdörtgende ne vardı? Bir kısa kenar, bir de uzun kenar vardı.
Dikdörtgenin içerisinde birbirine eş iki tane çember çizilmiştir. İki tane çemberi görüyoruz. H P yirmi. H'den P'ye kadarki uzunluk yirmi. Bu aynı zamanda E'den Y'ye kadarki uzunluktur. Bu aynı zamanda iki tane çapın olan uzunluğudur. Bu on on paylaşılır. Yarıçaplarda beş beş bulunur. Arkadaşlar son sorumuza geldik. Yukarıda santimetre bölmeli cetvelde açıklığı verilen pergelle çizilecek çemberin çap uzunluğu. Çap iki tane yarıçaptan oluşuyordu. Ben yarıçapı pergelle ne kadar ölçmüşüm? üçten beşe kadarki mesafe iki santimdir. Çap yarıçapın iki katıydı. O zaman cevabımız C dört olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci soru görsel dikkat sorusu. yedinci soruda bir şeklimiz var ve şekillerin aralarında geçen kirişler var. Yukarıdaki çemberde verilen doğru parçalarından hangisi çemberin çapı olabilir? Çap baştan sona iki ucu birleştiren parçalardır. A B olamaz. C D olamaz. G H olamaz. E'den F'ye kadarki bölüme bakarsanız hem merkezden geçtiğini ve uzak iki noktayı birleştirdiğini görürsünüz. Cevabımız E F parçasıymış, C şıkkı.